Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve efdalus salatu ve etemut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Cümleten muhterem kardeşlerim, Mevlid gecemiz, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin doğum gecesi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin doğmasıyla ümmetinin hepimizin doğum gecemiz mübarek olsun arkadaşlar. Allahu Teala inşallah nice böyle günlere sevdiklerimizle, sıhhatle, afiyetle hep beraber çıkmayı nasip eylesin. Mevlütler okutmayı, mevlütler okumayı ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine bol bol salavatlar getirmeyi nasip eylesin inşallah. Bu arada da boş dururken arkadaşlar elleriniz tesbihinizde olsun, kulağınız bende olsun, kulağınız ilahicilerde olsun başlarsa elleriniz de boş durmasın, diliniz de boş durmasın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salavat meclisi yapmış olarak, hem doğum gününü salavat meclisi yapmış olarak herkes boş durmasın, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salavat çeksin. Hangi salavatı biliyorsanız ona devam edin, onu çekin inşallah. Tabii biz salavat çeksin dedik ama geçen gün Şam ulemasından birini dinledim. O hoca efendi diyor ki, Şazeli meşayihinden yani. O hoca efendi, Şeyh efendi diyor ki, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme en çabuk, en hızlı Allah'a ulaşmak için açılan kapı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salavat getirmek arkadaşlar. Allahu Teala'ya çaldığınız kapı açılsın mı istiyorsunuz? Allahu Teala'ya çabucak ulaşmak mı istiyorsunuz? O zaman demişler ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bolca salavat getir. Şeyhi ölen arkadaşlar, ya benim şeyhim öldü, bir tane de şeyh bulamadım veya şeyh var ama kendime göre tam istediğim vasıflar, istediğim şeyler yok diyenlere ulema demiş ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salavat getirsin, o salavat kendini tezkiye eder demiş. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salavatı unutmayın. Bol bol getirin.
İşte bugün biz de okuyacağımız birkaç hoca ilahiciler şeylerinizi hazırlan. Ben yorulduğum anda size veririm. Birkaç tane dinlendirirsiniz, sonra devam ederek. Şeylerinizi hazırlan yani sisteminize. Bugün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin üzerine getirmiş olduğumuz salavatların hangi faydaları, hangi bereketleri neler varmış arkadaşlar, onları okuyacağım. Abdullah Siraceddin, Allahu Teala gani gani rahmet eylesin, Rabbim cümlemizde şefaatine nail eylesin. 40, 50, 60 tane yakın kitabı var. Abdullah Siraceddin çok büyük bir veli yani. Daha 90'larda, 95'lerde ne de vefat etti Halep'te. Onun As-Salatu Alen Nebi diye bir kitabı var. Abdullah Siraceddin'in. Hemen şeyhimizin ruhu için, hemen Abdullah Siraceddin'in ruhu için ve Abdullah Siraceddin'in babasının ruhu için El-Fatihatu ma'as-salavat. Abdullah Siraceddin Efendi dedik ki arkadaşlar çok büyük bir alim. Kitaplarında da, kitaplarına başlamadan önce kitaplarında da ilk söylediği ilk sayfasında hemen şu. İlk önce babasının ruhuna Fatiha aldırıyor. Onun için babasının ruhuna Fatiha aldık yani biz de. İşte o mübareğin kitaplarından bir tanesi As-Salatu alen Nebi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salavat getirmekle ilgili kocaman bir 250-300 sayfalık bir kitap yazmış. Yani bir salavat Allahümme salli ve sellim ala nebiyyina Muhammed veya Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin abdike ve rasulike nebiyyil ümmiye ve ala aleyhi ve sellem. Bunun ne kadar fazilet varmış onunla ilgili kitap yazmış arkadaşlar. Demiş ki mübarek birinci fazileti hiye sebebul kurbi minen nebi sallallahu aleyhi ve selleme yevmel kıyamet. Kıyamet gününde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme en yakın olmak isteyen salavat çoğaltsın demiş. Demek ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yakınında olmak istiyorsak, etrafında olmak istiyorsak, daha ona daha çok yakın olmak istiyorsak o zaman ne yapmamız gerekiyormuş? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine bolca salavat. Tabi Hoca Efendi bunu söylemiş ama söylerken de boş yere söylememiş. Hemen delilini getirmiş. Delilini nereden getiriyor? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizzat ağzından.
فعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. Kıyamet günü insanların bana en yakını, bana en çok salavat getiren. Öyleyse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme yakın olmak istiyorsak arkadaşlar salavatı çok olacağız. Hele özellikle Cuma günleri. Cuma günleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme salavat çok olacak. Çünkü biz Cuma günü sizin çekmiş olduğunuz salavat bana arz olunur diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ne kadar çekersek bunun bir haddi, bir sınırı var mı? Yukarısı için bir sınır yok arkadaşlar. 300, 500, 1000, milyon ne çekebilirseniz. Yukarısı için bir sınır yok. Ama bir insan çokça salavat getirenlerin içine girebilmesi için aşağı bir sınır koymuş ulema. Demiş ki en aşağısı bir Müslümanın, bir müminin günde 300 tane salavat çekmesi gerekir. En az. Onun için tarikatlara, tasavvuflara, tarikatlarda, tasavvuflarda ders verirken Şeyh Efendi o müride, o dervişe ders verirken ne yapar? Sabah akşam birinci dersi istiğfarsa ikinci dersi salavattır. Sabah akşam oğlum en az 200 tane, 300 tane salavat getirir. En azı. Yukarısı için dediğimiz gibi ne arkadaşlar? Sınır yok. Yukarısını çekebildiğiniz kadar çekin yani gücünüz yettiği kadarıyla. İkinci faydası El-Fâidetü saniye, getirmiş olduğumuz salavatların ikinci faydası neymiş arkadaşlar? Enneha sebebun li şefaatin nebiyyi sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin şefaatine nail olurmuş. Birincisi ona yakın oluyormuşuk. İkincisi ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail olmuş. وروى الطبراني عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي حين يصبح عشرا وحين يمسي عشرا أدركته شفاعتي يوم القيامة. Kim diyor? Bana sabahleyin, akşamleyin en az da olsa 10 sefer salavat getirirse benim ona şefaatim nail olur diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Bir başka rivayette de vecebet lehu şefaat. Şefaatim ona vacip olur.
Üçüncü faydası arkadaşlar, enne salate alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem takumu makam sadakati minel ecri ve sevâbi lizil usra. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme getirilen salavat, bir insanın sadaka vermeye gücü yetmiyorsa, sadaka Allah için mal ile verilmesi gerek ya, sadaka vermeye gücü yetmiyorsa, salavat getirdiği zaman sanki sadaka vermişçesine sevap alır. İbn Hibban'ın rivayetinde an Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal: Eyyuma raculun müslimin lem yekun indehu sadaka felyekul fi duaihi Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve rasulih ve salli alel mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat fe inneha zekatun. Kim yani verecek bir şeysi yok, sadakası yok. Sadaka yok ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salavat getirdiği zaman o nedir diyor, onu günahlarından temizler. Bir başka faydası ise getirmiş olduğumuz, bu arada salavatlara devam ediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Boş durmuyorsunuz değil mi? Boş durmayın, salavata yüklenin yani. Hemen faydasını okumuş olarak hem de anında amel etmiş olarak, tatbik etmiş olarak yani. Es-salatu alen-nebi sallallahu aleyhi ve selleme sebebun li kifayeti hemmid dünya vel ahiret. Dünyada ve ahirette ne kadar sıkıntı, dert, gam, keder, istek, arzu varsa her hepsine yeterliymiş, kifayetmiş. Bir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üzerine getirilen salavat. Bakın delili ne? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? An Ubey ibn Kâb radıyallahu anhu kal, kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. فقلت إذا ذهب ربع الليل قام فقام يا أيها الناس اذكروا الله ذكرا جاءت الراجفة تتبعها الرادفة جاء الموت بما فيه. قال أبي بن كعب فقلت يا رسول الله إني أكثر الصلاة عليك فكم أجعل لك من صلاتي. Hazreti Ubey ibn Ka'b diyor ki ya Resulallah, ben sana diyor duamı çoğaltıyorum, salavatı çoğaltıyorum. Bu salavatı ne kadar yapayım? Kâle mâ şi't kultu er-rubu. Diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapabildiğin kadar yap. Diyor ki dörtte birini yapsam, yani elimi açtığım zaman bu duamda dörtte birini sana ayırsam salavata, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mâ şi'te ve in zi'te fehuve hayrun leke. Sen bilirsin ama arttırırsan senin için daha faydalı.
Kultu en-nısf. Ubey ibn Kâb diyor ki ya Resulallah peki diyor yarısını sana ayırayım. Yani dua ettiğim miktarınca sadece yarısını sana salavata yükleyeyim dediğim zaman kâle mâ şi'te ve in zitte fehu hayrun. Yani sen bilirsin ama arttırırsan daha iyi senin için. Daha hayırlı. Kâle fekultu es-sülüseyni, üçte ikisini sana ayırayım. Yarısını da geçtik, üçte ikisini yani. Kâle mâ şi'te ve in zitte fehu hayrun lek. Sen bilirsin ama arttırırsan senin için daha hayırlı diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Kâle kultu ec'alu leke salati kullaha. Öyleyse ya Resulallah diyor, bütün duamda hiçbir şey Allah-u Teala'dan istemeyeceğim ya sadece ve sadece sana salavat getireceğim. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem, işte burası çok önemli. Bakın arkadaşlar. Yani Allah-u Teala'ya hamd ettikten sonra hangi salavatı biliyorsa sadece salavat çekiyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine. Ya Rabbi bana şunu ver, şunu ver, şunu ver, şöyle ver, şu kadar ver, bunları hiçbirini söylemiyor. Sadece salavat. O zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? İzen tukfe hemmeke ve yuğfer leke zenbuk. Senin bir istek arzuların varsa onların her hepsine kifayet eder. Üstüne üstün bir de ne yapar? Günahların da affolunur diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani isteklerin yerine getirildiği gibi aynı zamanda da ne kadar günahın varsa onlar da affolunur. İmam Ahmed'in rivayetinde ise ve fi rivayetin li Ahmed İzen yekfîke Allahu tebâreke ve teâlâ mâ ehemmeke min dünyâke ve âhiret. Öyleyse diyor, dünyada ve ahirette neyin varsa her hepsini yerine getirilir ya. Sadece bir salavatın hürmetine yani. Bir başka faydası arkadaşlar, <clears throat> أن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم هي سبب عظيم في البراءة من النفاق والبراءة من النار. Bir kişi diyor salavata devam ettiği zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kişiye hem münafıklıktan hem de cehennemden beraatı verilir. Münafıklıktan da beraat veriliyor, hem de cehennemden beraat veriliyor. فعن أنس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدا صلى الله عليه بها عشرا. Kim bana bir salavat getirirse Allah ona 10 rahmet eder. Bir salavata Allah'tan 10 rahmet, bakın arkadaşlar. وَمَنْ صَلَّى عَلَيْهِ عَشْرًا صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ مِئَةً. Kim 100 tane salavat getirirse, 10 tane getirirse Allah ona 100 rahmet eder.
1'e 10. 10'a 100 ya. وَمَنْ صَلَّى عَلَيَّ مِئَةَ, kim diyor bana 100 salavat gelirse كَتَبَ اللّٰهُ عَلَيْهَ لَهُ بَيْنَ عَيْنَيْهِ بَرَاءَةٌ مِنَ النِّفَاقِ وَبَرَاءَةٌ مِنَ النَّارِ. Nifaktan da, münafıklıktan da ve cehennemden de beratı verilir. Ve eskenehullahu yevmel kıyameti ma'aş şuhedâ. Allahu Teala kıyamet gününde şehitlerle beraber oturtturur. Tabarani'nin sagirinde geçmiş bu hadis-i şerif arkadaşlar. Sonra demişler ki, Şeyh Abdullah Seracettin diyor ki فَاِنَّ الْبَرَاءَةَ مِنَ النِّفَاقِ بِهَا يَكُونُ كَمَالِ الْاِيمَانِ. Bir kişiye diyor eğer münafıklıktan berat verilmişse o kişinin neyine? İmanının kemalatına alameti. Demek ki bir insanın imanı tam manasıyla imanı dolu, her şeyiyle dolu. O zaman o kişi ne yapıyor? Ağzından hiç salavatı eksiltmediği için ona berat, münafıktan berat veriliyor. Ve innel berâete minen nâr, cehennemden berat verilmesi ise yekûnu bihel hifzu minel isyan. Ve Allahu Teala o kişiye neyi? İsyandan, Allah'a asi gelmekten muhafaza ettiğinden dolayı o kişiye aynı şekilde cehennemden berat veriliyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe. Ezanı dinleyek arkadaşlar ondan sonra. Layıcılar siz de hazır olun. Ezan bitince siz başlayın inşallah.